Bıktım bu. Arada. Hele bir babamlar Erdoğan olsun, günlerini göstereceğim ona. Pahalı mı abudum? Evet, pahalı. Babamla gidiyorum. Bakıyorum birkaç şeyler çok pahalı. Nazo e, Nazo bir gün gittim markette. Nazo 100 liraya çıkmıştı. Bıktım. Nazo eskiden 10 liraydı. Öyle mi? Hı hı. Sen bu yaşta bıktın mı? Bıktım. O bakkal da niye bu kadar ucuza veriyorsa bıktım. Ama diğer marketlere gidiyorum, hepsi çok pahalı veriyor. Yetti artık. Hem babamların sigarası da fazla. Yeter. Bıktım bu çocuk. Çocuk kıyafetleri de çok pahalı olmuş. Yeter. Kim suçlu? Tabii ki de o kötü harlı. Her şeyin fiyatını bu kadar yükseğe çıkartmış. Sen alamıyorsun her şeyi. <laughs> Sen bu yaşta bunları nereden biliyorsun? Çünkü babamlarla gittiğimde görüyorum. Değil mi? Hı hı. Ne, ne istiyorsun sen? Ben bunların daha ucuz olmasını istiyorum. Çünkü herkes bunun yüzünden bir milyon fakir oldu. E bu küçücük yaşta bu kadar şeyi biliyorsun değil mi? Hı -hı. Deniz, sekizli saçak var. Bunlar... Dört, dört tanesini geri Yok. Eşim ne kırıdır. neydi? Dört Arin. Ne? Arin. Ağzına sağlık. Tamam. Babanla mı geldiniz? 34, 35, Hı -hı. 35 36, 36, 36 Çok sağ ol. 36, ne iş yapıyor? Yapmışsın. Babam kargo, kargoda çalışıyor ama artık çalışmıyor. Bu sefer başka bir yerde çalışıyor. Tamam Halim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hı -hı. Ağzına sağlık kızım. Sağ ol.